İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube ekipleri tarafından dört ilçede terör örgütü P K K ve K C K'ya yönelik operasyonlar düzenlendi. Özel harekat ve çevik kuvvet ekiplerinin destek verdiği operasyonda beş şüpheli gözaltına alındı. Polisin evlerde yaptığı aramalarda bir tüfek, bir tabanca, iki adet el yapımı patlayıcı, kırk altı molotof kokteyli, iki adet on altılı fişek bataryası, iki şarjör, çok sayıda mermi ve fişek patlayıcı yapımında kullanılan fitiller ele geçirildi.